Efsane nedir? En-Nesyri'nin Dzeko'dan daha iyi olduğunu kim söylüyor? Bak bir şey söyleyeyim sana. Bazı hayvanlar vardır. Bak Dzeko'yu Arabistan'a kaybedersen Batshuayi zaten gitti. Ancak Lukaku tipinde filan bir herif keser. Neymiş En-Nesyri kim? Bir türlü daha Sinan Engin olayını çözemedik. Ne demek çözmek? Bizim takım çok iyi takım değil ama bizim takım sapık bir takım. Orayı çekme, burayı çek lafıyla yani baskı yapıyorum bana.
İyi baskı yapar mısın hocam? Geldi.
Ya bu dakikadan sonra Meri'yi kesecek adam da anasının karnından doğmadı.
Hocam Çakar'a tekrar hoş geldin. İkinci bölümle birlikteyiz.
Evet Aydın, ikinci bölüm başlıyor.
Ve o ilk bölümde sıraladığımız maddelerle devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Çakar'a Fenerbahçe transferlerini alacağım.
Hangi transferleri?
Şöyle Çağlar geldi.
Transfer falan yok.
Çağlar geldi. Daha doğrusu kiralık gelmişti.
Vardı.
Kontratıyla birlikte alındı. Hocam Mourinho diyor ki
In the next couple of weeks, we can add
Doğru oyuncuları doğru anlaşmalarla getirmemiz gerekiyor. Acele etmememiz gerekiyor. Duygusal davranmamamız gerekiyor ki bizim zaten çok fazla 6, 7, 8, 10 oyuncu getirmemiz gibi bir durum değil.
a couple of players that fit in our project.
Biz önceliklerimizi biliyoruz. Farkındayız.
Tamam. Mourinho bunu diyebilir. Mourinho bunu diyorsa da
sen mesela bekliyor muydun hocam? Beşiktaş gitti Rafa Silva'yı aldı. Galatasaray Batshuayi'yi getirdi, imzaladı. Fenerbahçe'nin bu ara bir bomba patlatmasını bekliyor muydun hocam?
şimdi bakın sevgili kardeşim, bugün Temmuz'un başı. Fenerbahçe Çağlar Söyüncü zaten kadrosundaydı. Bonservisini aldı. Bir ilave katkı değil. Ayrıca de Çağlar Fenerbahçe'de olduğu bölümlerde çok iyi top oynamadı.
Son dönemi biraz iyiydi.
Ya ama ben anlamam abi Olympiakos maçı falan. Ben kritik maçları alacaksın bana. Veya kritik maçlarda hata yapmayacaksın bana.
Mourinho diyor ki Roma'dayken de çok istiyordum.
Çağlar'ın bonservisinin alınması. Fenerbahçe büyük iş yaptı denecek bir şey. Ama şunu söylerim. Batshuayi'nin kaybı için Fenerbahçe çok büyük bir yanlış yaptı diyorum. Dolayısıyla da Galatasaray Batshuayi'yi almakla önemli bir hamle yaptı diyorum. Niye? Icardi'yi yedekledi.
Doğru.
Sonra Batshuayi şu var ya. Batshuayi böyle şey filan değil ha. Amatör kümeden gelmiş filan, Premier Lig'den gelmiş. Beşiktaş'ta oynamış. Fenerbahçe'nin birinci santraforu olmamasına rağmen attığı gol sayısı, kurtardığı maçlar. Hemen aklıma geliyor. Bir Belçika takımıyla oynadı, kurtardı. Trabzon'da kurtardı.
Yanılmıyorsam bir de Antep'te maçı almıştı diye hatırlıyorum.
Kurtardı yani böyle attığı goller var. Daha önemlisi Dzeko'nun yedeği olarak hiç pislik yapmadı. Ortalığı karıştırmadı. Triplere girmedi. Kaprisiyöz bir çocuk değil. Dolayısıyla Icardi'nin yedeklemesi Galatasaray için çok doğru bir hamle. Onun için doğru hamle ise Fenerbahçe'nin yanlış hamle. Şimdi diyorlar ki Dzeko Arabistan'a gidiyor. Batshuayi Galatasaray'a gitti. Sen en az iki tane Dzeko'dan iyi, Batshuayi'ye kadar ayarında adam alacaksın.
Ayarında.
Şimdi bir Faslı olanın adı geçiyor Sevilla'dan.
El Nesri.
El Nesri'nin Dzeko'dan daha iyi olduğunu kim söylüyor?
El Nesri'nin Batshuayi'den daha fazla verim alacağını kim iddia ediyor?
Garanti edemezsin.
Kardeşim eldeki bir kuş mu? Daldaki iki kuş mu? Eldeki bir kuşu ben her zaman için yeğlerim.
Yani taraftarın hani transfer nerede demesini haklı buluyorsun anladığım kadarıyla abi. Yani bir an önce bu işi bitirmiş.
%100 haklı. Ve ben şaşkınım şu anda. Bak Dzeko'yu Arabistan'a kaybedersen Batshuayi zaten gitti. Ancak Lukaku tipinde filan bir herif keser. Neymiş El Nesri kim ya? Ne El Nesri'si? Ne? Sevilla. Sevilla ne? Eğer çok büyük futbolcu olsaydı Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid alırdı.
Oralardan mı getirmen lazım golcüyü? O seviyelerden mi getirmen lazım?
Kardeş, Dzeko nereden geldi? Şampiyonlar Ligi finalinden çıktı Inter'le.
Çıktı, Fenerbahçe'ye geldi.
Inter'de Şampiyonlar Ligi finalinden çıktı, Fenerbahçe'yle imza attı.
Doğru.
Ne diyorsun?
Hocam Çakar'a bir Sinan Engin almak istiyorum.
Evladım, canım.
Kızgınsın galiba.
Ha?
Kızgınsın galiba.
Hay kızgın değilim. Ya biz dostlar arasında kızgınlık olmaz, kırgınlık olabilir ama kırgın falan değilim.
Ama işte bitmiyor.
Bir türlü daha Sinan Engin olayını çözemedik. Ne demek çözmek? Ben, Ertem, Rasim, Apo, Abdülkerim. Devam. Beyaz futbolda devam. Fakat Sinan hala soru işareti. Geçen hafta yapmış olduğumuz ve evvelsi hafta Sinan büyük ihtimalle çözülecek derken tekrar eskiye döndük. Sinan büyük ihtimalle iş boka sarıyor. Yani dönmeyebilir. Kesin değil.
Ama sen dönmesini çok istiyorsun.
Deli misin günde? Hayat bak şu son 20 günde Sinan'la yapmış olduğum telefon görüşmesi, onu aramam 40 yılda toplam aramamdan daha fazla.
Niye bu kadar istiyorsun abi?
Günde 8 defa falan arıyorum.
Niye bu kadar istiyorsun?
Hatta gülüyor arayınca bir de. Ya Sinan ne haber, hiç görüşemiyoruz falan diyorum. Halbuki 15 dakika önce konuştum. Yani baskı yapıyorum ona.
Geldi.
Manevi baskı yapıyorum.
İyi baskı yapar mısın hocam?
Baskının da bir yolu vardır. Baskın basanındır diye bir laf vardır. Baskı yapıyorum ama bir yere kadar.
Doğru.
Sonuç olarak o onun hayatı.
İstemiyorsa da olmaz. Peki. Hocam Çakar'a bir Avusturyalı taraftarları alacağım. Sonra hızlanacağım.
Ne yapmışlar?
Maçtan önce
In Turkey, <laughs> there's no dangerous player from the Turkish team.
Yeah. I don't know any player. Hakan Çalhanoğlu is suspended. Many good Turkish players. No.
bir Osmanlı tokadı yediler mi?
Yediler tabii. Bak bir şey söyleyeyim sana. Bazı hayvanlar vardır. Sevimli görünürler, masum görünürler. Ama insanlar ondan korkar. Tamam.
Evet. Mesela.
Mesela maymun. Maymun sevimli bir hayvandır değil mi? Baktığın vakit.
Evet.
Kedi de sevimlidir.
Evet.
Yavru köpek de sevimlidir. Hatta maymun çok sevimlidir.
Evet.
Tipi mipi böyle bir şey filan. Maymun, yavru köpek, yavru kedi. Üçü de sevimli.
Bunların içinden ne yapacağı belli olmayan bir hayvan var. Maymun. Birden gelir ısırır. Kedi tırmalar hem bilirsin, köpek gibi. İşte Türkiye böyle bir ülkedir. Sevimliyiz. Çok güçlü değiliz. Çok güçlü değiliz. Bir Almanya, İspanya değiliz. Fransa hiç değiliz.
Ama sağımız solumuz da belli olmaz.
Ama ne zaman ne yapacağımızı belli olmayan bir takımız. Bak, belli olmayan bir takımız.
Katılıyorum.
Zaten dün akşam da belli ettik. Ulan stoperimiz çıktı. Ve dikkat et. Merih bizim bir numaralı stoperimizi. İlk 11 stoperimiz değil.
O bir de o var hocam.
İlk 11 stoperimiz Samet'ti. Samet Abdülkerim. Samet Abdülkerim. Samet cezalı oldu veya sakatlandı, bir şey oldu. Mecburiyetten Merih geldi.
Cezalı Hollanda maçında Samet oynar herhalde.
Cezalı.
Samet Abdülkerim oynar herhalde.
Ay oynadı. Bu dakikadan sonra Merih'i kesecek adam da anasının karnından doğmadı. Merih ilk 11'in birinci stoperi olmamasına rağmen, Samet'in sakat ve cezalı olduğundan dolayı oynamış olmasına rağmen bir son 16 Avrupa Şampiyonası'nda iki tane duran top golü attı. Bu sağı solu belli olmuyor. Ha, bir stoperim vardır dünya çapında.
Normal dersin.
Ulan dersin ki aman dersin. Örneğin İspanya'nın
Hollanda'nın mı?
hayır. Diyelim ki Hollanda'nın, İspanya'nın stoperi. Manchester City oynuyor, birisi Liverpool'da oynuyor. Aman duran toplarda sen bunu al, sen bunu. Lan Merih kim derler? Arabistan'da oynayan bir çocuk. Bıyıklı mıyıklı, çok sevimli çocuk ama. Tamam mı? Yani no name bir stoper. Ülke futbolunun A milli takımının birinci stoperi olmayan bir stoper. İki duran top golü atıyorsa bizim takım çok iyi takım değil ama bizim takım sapık bir takım. Ne zaman ne yapacağımız belli olmayan, severken döven, döverken seven, öperken ısıran, ısırırken sarılan bir takım. Sağımı, kabaca söylüyorum, sağımız solumuz hiçbir şeyimiz belli değil. Bir bakmışım mesela Hollanda'dan 5 yemişiz.
Hakikaten öyle.
İhtimal dahilinde 5. İlk 15 dakikada bakmışsın 3 olmuş. Adam atılmış. 4, 5, 6 olmuş. Şaşırmam. Dün geceki gibi Avusturya'yı 10 dakika, son 10 dakika dışında sahadan sildiğimiz bir Türkiye'de çıkabilir Hollanda. Bu ne demek?
Katılıyorum.
Bunun adı nedir? Çok global. Sağ solu ne yapacağı belli olmayan, kaosla yaşayan, zaten kaotik bir milletiz.
Bir de öngörülemeyen bir takım.
Öngörülemeyen bir takımız.
Katılıyorum. Depay'ı Çakar alacağım. Hollandalı Depay diyor ki rahatız, cumartesi görüşürüz.
Tamam, belki haklı çıkar. Belki de nanik yapacağız. Bak yapma, şu var. Kestiremiyorum.
Bunlar bize iyi geliyor sanki hocam.
Ya iyi, bir dakika bak, unutma.
Böyle görüşürüz görüşürüz raconları sizin deyiminizle.
Kaotik milletler, kaotik milletler, kaotik futbol takımları, kaotik insanlar gazla çalışır. Tamam.
Yani bir İsveç takımına ilk 11'ine sahaya çıkarken hadi Vikingler, aslanlar, ceketi atma böyle gaza getiremezsin. İsveçli, Norveçli. Soğukkanlı millet. Ciddi millet. Hokkabazlığı bilmeyen millet. Ama var ya, doğru zamanda, doğru goygoyla mezardan Turgay Şeren'i çıkart, mezardan Metin Oktay'ı çıkart, ilk 11'e koy, gol atabilirler. Tabii abartıyorum, ağır abartıyorum. Biz goygoyla, gazla, motivasyonla, dolduruşla çalışan sadece futbolda değil, böyle bir milletiz.
Çakar'da nedir bölümünde efsane nedir? Ve bir örnek.
Efsane nedir? Çok efsaneler var. Efsane nedir? Mesela Türk futbolundaki efsaneyi söyleyeyim sana.
Söyle hocam.
Fatih Terim. İyiliğiyle, kötülüğüyle, rezillikleriyle, başarılarıyla. O arabesk, alaturka, maço, kro diyelim, kötü anlamda söylüyorum, hareketleriyle o ufak tefek adamın yarattığı karizma. Orayı çekme, burayı çek lafıyla efsane hep güzelliğiyle olmaz. Mesela Maradona. Dünya futbolunun bir numaralı efsanesi. Halbuki Maradona bir kokainman. Dünya Kupası 94'te kokain kullanıldığı resmen tespit edilmiş.
Yani efsaneler normal değil midir?
Efsaneler hayır. Efsaneler hep böyle iyi şeyler yapmış adamlar değildir. Efsaneler umumiyetle çok yakışıklı adamlar da değildir. Şimdi Fatih Terim yakışıklı mı? Değil. Şey yakışıklı mı? Maradona. Ufak tefek böyle değişik bir havalı. Efsane bambaşka bir şeydir. Efsane, şimdi sen mesela şu efsane mi de gerekçesini anlatayım sana.
Hacı mesela efsane midir?
Türkiye'de değil, Romanya'nın efsanesidir ama Türkiye'de efsane değildir. Romanya'da efsane. Bir de efsaneler ülke ve kültürlere göre değişir. Romanya'da efsane konumuna girecek insanların kriterleriyle Türkiye'de efsane konumuna girecek insanların kriteri aynı değildir.
Son bir şey. Mesela Aziz Yıldırım dedi ki en son. Ya kardeşim dedi, ona buna efsane demeyin. İki tane efsane vardır. Bir Fatih Sultan Mehmet, bir tane de Atatürk vardır demişti.
Şimdi bu başka bir şey.
Mesela.
Şimdi o bak Atatürk'e, Fatih Sultan Mehmet'e efsane üzerinde bir şey söylememiz lazım.
Tamam. Yok şey söylüyorum yani efsane tanımı çok böyle herkese deniyor da o yüzden sana da özellikle sormak istedim.
Hayır, şunu söylüyorum. Bak ne dedim sana? Efsanenin içinde rezillikler de vardır. Ama Ulu Önderimiz adam çökmüş, üzerine çökmüşler İngilizler, böyle bir yıkık imparatorluk, emperyalizmin hücumuna uğramış.
Emperyalizm yenmiş.
Bir çökmüş imparatorluktan yeni bir cumhuriyet kurdu. Fatih Sultan Mehmet ise dünyayı değiştirdi.
Çağı değiştirdi.
Dünyanın en jeopolitik, en güzel şehri İstanbul'u o zamanki imkanlarla, işte Halice yağlı kazıklar tamam, aldı.
Tabii ateşli silahlarla.
Efsane demeyelim. İnsanlar kutsal insan olmaz ama Türk milleti için eğer bazı insanlar kutsal olacaksa Aziz Yıldırım'a katılıyorum.
Tamam.
Ulu önderimizdir ve Fatih Sultan Mehmet'tir. Gerekçelerini söylüyor. Biri Türk, Türk, Türk kanını Bizans'a alarak buraya getirdi. Aşağı yukarı 700 yıldır da ilelebette burası bizimdir. Çağı değiştirdi. Ötekisi de emperyalizm hücumuna uğramış bir parçalanmış imparatorluktan aslan gibi bir cumhuriyet kurdu.
Bir cumhuriyet yarattı. <clears throat>
İnsan kutsal olmaz. Fakat eğer kutsala yakın insan varsa benim için de Türk milleti için de bu iki insan olmalı. Ama efsane başka bir şey. Efsane az kalır. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ümüze, Fatih Sultan Mehmet büyüğümüze efsane demek aslında onlara haksızlık. Efsane değil onlar. Onlar kutsal.
Peki. Ama efsane kavramı çok tartışıldığı için karmaşık ama enteresan bir tanım yaptın.
Yani futbolda efsane, mesela futbolda efsane kim dersen, şu 100 yıllık futbolumuzda efsaneleri söylüyorum. En büyük efsane Fatih Terim.
Peki.
Türlü rezilliklerine rağmen. Fenerbahçe efsanesi diyorsunuz değil mi? Fenerbahçe'nin efsanesi Aziz Yıldırım. Her türlü yanlışına rağmen. Tamam şike yaptı yapmadı bunu tartışmam ama bu sürece girildi ülke. Buradaki dik duruş. Sonra abuk subuk kavgaları.
Çıkışları.
He?
Çıkışları.
Abuk subuk. Yani şu var. Asla ve asla. Ali Koç bundan sonra 3 sene arka arkaya Fenerbahçe'yi şampiyon da yapsa, efsane açısından Aziz Yıldırım Ali Koç'tan öndedir.
Peki. Hocam haftaya Çakar diyorum ve teşekkür ediyorum.
Çakacağız inşallah. Çakacağız inşallah. Öpüyorum hepinizi.
Evet.
Sevgili Sansürsüz Futbol izleyicileri. Çok uyanık, cin gibi bir çocuk var. Aydın Cingöz'le. Aşağı yukarı 5-6 haftadır bu programı yapıyorum. Çok da keyif alıyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.